Evet, şimdi arkadaşlar dört buçuk gol üstünü alacağız. Ben golü ev sahibinden bekliyorum. Maç karşılıklı gol olacak, hatta sıradaki gol. Şöyle canlı canlı da yapalım. Taraf almak her zaman arkadaşlar sıkıntıdır. Söyleyeyim ben size. Ama e, ben ev sahibinden beklediğim için bunları size şu an canlı canlı siz de görün diye e, dört buçuk üstünü şimdi birazdan net bir şekilde yüzde yüz olarak alacağız. Hani belli olmaz, Giresun burada iki gol de atabilir yani. Bu maç bana göre e, altı artı gollük bir maçtı. Ama dediğim gibi arkadaşlar şu an e, bir golü yüzde yüzdür. Da şöyle yapayım, ben grubuma bunu verdim. Bakın böyle iki kırk sekizden dört buçuk gol üstünü. Şimdi birazdan da arkadaşlar net bir şekilde golümüzü yüzde yüz olarak alacağız. <coughs> Dediğim gibi ben ev sahibinden bekliyorum. Bu maçta iki gol daha çıkabilir. Ee, şunu yanlış da işaretledim. Şu iki gol daha çıkabilir. Ama e, en temizi bir golünü alıp çıkmaktır arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şuradan bildirimimizi alalım. Şöyle şuraya bir girelim. Şöyle izin verelim. Favorilere bir girelim. Şimdi şöyle. <clears throat> Golümüz yüzde yüzdür arkadaşlar. Şaşmayacak. dört buçuk üstün net bir şekilde gelecek. Şimdi izleyelim. <clears throat> Yani şöyle de yapalım. Sıralamayı hepiniz görün. Şimdi tek tek size kuponları göstereyim şimdi. Şöyle bir, iki, ee, şu da üç. Toplam dört buçuk üstü. Evin golü, sıradaki gol. Ee, abi de karşıtı gol varını da böyle seçecek olursak dört. Bunların hepsi cebimizde arkadaşlar. Bu net. <clears throat> Şimdi şu simülasyon neden açılmıyor ya? <clears throat> Simülasyonda bir sorun var arkadaşlar, herhalde açmıyor. Nedense. Çıkıp tekrar mı girsek acaba? Şöyle bir girelim. Maçımıza gelelim.
Evet. Gol yüzde yüzdür arkadaşlar. Şaşmayacak. İzleyin. Şu yorumcular demiş. Ev birinci yarı sıfır beş golü. Ya şu editörler var ya, bu kadar mı şerefsiz olur ya. Evet arkadaşlar, şimdi golümüz burada yüzde yüz şaşmayacak bir şekilde, net bir şekilde gelecek. Taş skorusu açalım. <clears throat> Dediğim gibi ben evden bekliyorum ama arkadaşlar taraf bahisi olmak her zaman sıkıntıdır. Ee, o yüzden bir golünü alıp çıkmak en mantıklısıdır. Ya ben burada Giresun'dan, yani normalde Giresun'da iki tane atması lazımdı, yani öyle bekliyordum. Ee, ama favorisi bizim için, yani bizim kasamız için üç buçuğu ve dört buçuğuydu arkadaşlar. Şimdi izleyelim. Dakika böyle bir seksen beşe bir doğru bir gitsin. Dakika seksen beşe bir çıksın. seksen beş seksen sekiz aralığına gitsin. Ne demiş? Bakın insanların hepsi hepsi ee, ya bak biri burada dört bir yazmış. Sıradaki gol ev demiş. Hadi bakalım. Herkes isyanlarda isyan bayrağını çekmiş. Ama bizim bankolarımız arkadaşlar, ah şurası. Burasına girmedik. Bizim sistemimize uymuyordu zaten burası ama gözümüz oradaydı. Atması da iyi olmuş. Şimdi şöyle göstereyim. Karşıda gol var. dört buçuk üst. Ev gol. Sıradaki gol. Ama arkadaşlar şimdi yani bunu açıp da izlediğiniz, aa hepsini almışsın, hepsinden biri illaki gelecek demeyin. Ben size dediğim gibi arkadaşlar, benim nazarımca ben grubuma zaten dört buçuk üç buçuğunu verdim. Benim gol beklediğim dört buçuk üst. Ama ev atar, ama orası atar, taraf almayın zaten diyorum. Ama bankosu dört buçuk gol üstü diyorum arkadaşlar. Buyurun, penaltı verildi. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Nerede bizim iki kırk sekizimiz? Burada şimdi çok güzel bir şekilde buradan da alacağız. Bakın gruba verdiğimiz alttaki diğer başka kuponlarımız, onları göstermeyeyim. <clears throat> İzleyin arkadaşlar. İzleyelim. Oran temsili. Onu da kaydediyorum.
Vurup çıkacağız kardeşim. Sıradaki golü attırmamış olabilir. Evet. Golümüz geldi arkadaşlar. Top ağlarda. Ee, iki kırk sekiz oranımız. Şöyle bir vonlayalım dostlarım. Grubumuza atalım. Bir von diyelim. Von. Şöyle bir gönderdik. Grubumuza attık. Şimdi arkadaşlar ee, sıradaki golden olmuş olabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Sorun değil. Bizim asıl amacımız zaten dört buçuk üstü arkadaşlar. Söylediğim gibi. Bakın canlı canlı kaydettik bunları. Siz de buradaydınız. Ben varının hala geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben buraya ee, benim analizimde altı artı gol çıkıyor. Çıkmıştı arkadaşlar. Ben şunu da göndereyim, ben grubuma tekrar atayım. Bu şekilde. Grubuma zaten ben hani taraf bahisini vermedim. Direkt bir gol üstünü verdim. Ama ben yine de söylüyorum. Ben bu maçta karşı gol var geleceğini düşünüyorum. Yani ben Giresun normal iki gol atmasını bekliyorum ben. Yani bu maç benim sistemime göre altı artı gollü çıktı. <clears throat> İzleyeceğim. Maç bitene kadar buradayım. Bakın. Sadece bu sıradaki golden patladık. Her zaman söylüyorum işte. Bu demek istediğim de bu arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum size? Yani taraf almak her zaman abi sıkıntı. Hep problem. Hep problem. Hani alacaksanız da kasanızı bir şekilde ikiye bölün. O şekilde vurun. Yani dört buçuk üstü mesela. Bunu da mesela bak taraf aldık. Yarısını ona yarısını ona diye düşünün. Öyle basın ki kaybınız olmasın. Çok basmak istiyorsanız o şekilde. Ama ben diyorum yine de Giresun'dan ben gol bekliyorum. Yani bu maç altı artılık gol. Ve Giresun'dan iki tane bekliyordum. Hiçbir şey bilmiyorsa Giresun elde bir tane atacak yani. Bu maç altı gollü olması lazım yani. <clears throat> Şöyle bir yandan izleyin. Ee, maçın muhtemel böyle bitmeyecek dostlarım. Siz izlersiniz, bakarsınız arkadaşlar. Takip edin.